Ben seni ne zaman dinledim Maksim'de, Taksim Maksim'de?
20, tam 20 sene.
Fazla.
Yok, tam 20 sene hocam.
Vokal yapıyordun, kime yapıyordun?
Sezen Aksu 24 sene önce.
Sezen Aksu değil mi?
Ya işte 20, bak bir şey seneleri karıştırmasan olmuyor
Tabii 20 sene önce 2001.
Ama oradan buralara gelmek çok önemli bir şey, biliyor musun?
mu? 24 sene önce Sezen Aksu'nun arkasında vokal yapıyordum ve
Evet. Evet. Ve Sezen'le dinleniyordum ama sen orada kendini fark ettiriyordun.
çok şükür.
Vallahi fark ettiriyorum ben. Çünkü ben konuşulanlara bakarım. Söylenen neyse ona bakarım ben. Gözümle gördüğüm şey değil. Bir de söylenenler var senin için mesela. Orada vokal yapıyorsun ama öndesin.
Çok zor bir şey.
Evet, öndesin. Tabii zor.
Çok zor.
Sezen Aksu'nun orada öne çıkmak.
Yani aradan 30 işte 9 yıl beraber çalıştık. İşte 30 yıl geçti üstünden.
Evet, evet, evet.
Yani dünden bugüne hani ben hep bütün anılarıma bakıyorum. O kadar kıymetli ki. Hani bir ilk çıktığım en büyük program İbo Show'dur. Benim için çok çok o kadar kıymetli ki.
Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Bir 20, tam bak 20 yıl önce bugünlerde karşında titreyen bir kız çocuğuydum. Şimdi yine hiçbir şey değişmemiş.
Estağfurullah.
Yine titriyorum.
Yine bebek,
Kesinlikle, kesinlikle.
Yine titriyorum.
yine bebeksin.